Dün ne planlar yaptılar? O planları yapanların yerinde şu anda yerler esiyor. Dün Kuran öğrettiği için insanlar idam edilirken bugün Kuran öğrettiği için insanlar takdir ediliyor. Değil mi? Çok geçmedi. Milattan önceden bahsetmiyoruz. Bir asır önceden bahsetmiyoruz. Daha şunun şurasında ne var ki? Buna şahit olan insanlar aramızda. Dün Müslüman olmak, Müslüman görünmek risk nedeniyken, Müslüman olmak ateşten gömlek giymekken bugün Müslüman olmak iftihar nedeni oldu. Dün ancak gizli toplantılarda bir araya gelinirken bugün çatılarda bir haykırış söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Mesela şu manzaraya bakar mısınız? Milattan önceden değil, daha yakın tarihte. 1928, yani bundan 990 yıl önce. Bu olaya tanık olan insanlar da hala var mı? Var. Yer Sivas ve Kuran okuyan insanlara Kuran öğrettiği için idam edilen insanların resimleri var elimizde. Suç Kuran öğretmekti. Suç Kuran öğretmekti. Ve üstelik idam kararı da kendisi asıldıktan sonra alınıyordu. Dün böyleydi. Resim çok. Ve biz şimdi Allah'ın kitabını okumak için bir araya geliyoruz. Dün bu planı yapanlar, dün Müslümanlara bu zulmü yapan insanların hesabı hiç böyle değildi aslında. Öyle bir plan yaptılar ki sileceğiz zannettiler. Allah'ın kitabını öğretmeyi yasakladığımız zaman bu toplum zaten zır cahil kalacak, tam bize benzeyecek diye düşündüler, öyle zannettiler. Ama Allah'ın planı da farklıydı. Çok uzak tarihe gitmenize de gerek yok aslında. Daha dün bile aynı planları devreye sokanlar planlarının nasıl boşa çıktığını hep birlikte izlemedik mi? Şu nesil, şu kuşak, şu insanlar hepsi buna tanık olmadı mı? Allah'ın lütfuyla ne planların kurulduğuna şahit olduk ve kurulan bu planların nasıl da başlarına Allah tarafından geçirildiğini, fiziksel şartlara bakıldığı zaman vallahi matematiksel olarak bu mümkün değil. Altına koy, üstüne koy, yan yana koy, olmaz. Allah Teala öyle bir imkan veriyor ki silahı kullanan insanların kalbine korku saran bir Allah var. Silahı olmayan insanlara yüreklerine cesareti sağanak halinde yağdıran Allah var. İstediğiniz kadar birileri plan yapsın. Bir tek problem var. O problemde paylaşmam lazım. Allah Teala dinini, mesajını, davetini korumak için gerekeni yapar, üstlenir. Fakat biz kullar bunun kıymetini çarçur ediyoruz. Doğru mu? Kıymetini bilmiyoruz. Zannediyoruz ki her zaman böyle devam edecek. Zannediyoruz ki Allah zaten bizi korumaya mahkum. Zannediyoruz ki Allah zaten mecbur. Çünkü korumasa Allah'ın dini bitecek, dolayısıyla kim kime minnet edecek ya? Bu yönüyle Allah Teala evet bu planları, kuranların planlarını başlarına geçirme konusunda vaadinde hala devam ediyor ve bunu zaman zaman tekerrür ettiğini göreceğiz ve şahit oluyoruz, olacağız.